They said, don't fall. Don't forget all the things you've been taught, you've been told. Don't blink, don't run.
Herkese merhaba. Şu anda Kemer'deyiz. Sherwood Otel'deyiz. Tatile geldik Büşra ile birlikte. Büşra'yı özlemişsinizdir diye umuyorum. Daha şimdi giriş yaptık odaya. Böyle birazcık yemek falan yedik. Hani oda anca hazırlandı. Saat şu an 2'ye geliyor. Gerçekten inanılmaz güzel bir otel ve odamız çok güzel. Birazcık şöyle odayı da size göstereyim. Konuşabilirsin Büşra'cığım, kasma.
Kızacaksın diye konuşamıyorum.
<laughs> Beni sinir hastası falan yapacak ya şimdi. Böyle bir odamız var ama bence bahçe çok güzel. Ve tam havuzun önündeyiz. Gerçekten inanılmaz tatlı. Burada kendi şezlonglarımız da var. Ben otelin turunu zaten size yapacağım. Yani otelde takıldıkça, zaman geçirdikçe zaten göreceksiniz. Sizi ya da izleyenleri bu vlogda neler bekliyor? Bu sporları yapacağız. O da inanılmaz heyecanlı ve çok güzel olacak.
O efsane olacak bence.
O yüzden mutlaka kanalıma abone olup takip edin. İnanılmaz eğlenceli videolar gelecek. Şimdi bir üstümüzü başımızı değiştireceğiz. Havuz kenarına gideceğiz artık çünkü çok sıcak gerçekten bugün. O zaman bütün bir 4 gün boyunca benimle olmaya hazırsanız tatil vlogu başlasın. Kokteyllerimizi söyledik. İnanılmaz sıcak. Saat şu an 3.30'a falan geliyor ama inanılmaz bir sıcak var. O yüzden birazcık şöyle bir yarım saat, bir saat hani bir dinlenelim. Sonra vlog olayına devam edeceğim. Bir de müzik var zaten, telif yiyeceğim. O yüzden hemen susuyorum. Şimdi denize giriyoruz. Deniz hemen otelin böyle bir plajı var hemen yanımızda. O yüzden çok keyifli. Manzara zaten müthiş.
Getting these voices inside to stay quiet.
Büşra'cığım nasıl gidiyor tatilin ilk günü? <laughs> Ya biraz yorgunuz, uykusuzuz.
Çok uykum var. O yüzden
Erken de kalkıp geldik. O yüzden böyle bir tık daha bugün dinlenmeli, hareketsiz bir gün olacak gibi. Ama oteli çok sevdik. Bu arada inanılmaz, şimdi detayları size çekeceğim. Diyeceksiniz ki korona var falan. Ama gerçekten hijyene çok önem veriyorlar. Restoranlara ve kapalı alanlara girerken mutlaka işte dezenfektanlar, maskeler, çalışanlar zaten maskeli. Bayağı dikkat ediyorlar. Fitness salonu vesaire her şeyi göstereceğim size. Zaten oralara da randevuyla gidebiliyorsunuz. Neyse öyle şimdi birazcık böyle dinleneceğiz, uyuklayacağız.
Gone to the place where all this began. Just start again. Oh, you won't see the light until the dawn breaks. No, till it's all said and done, you won't know what it takes.
Şimdi şurada böyle minik bir yer var. Sushi yapıyorlar orada ve biliyor musunuz bilmiyorum, benim dünyada en sevdiğim şey sushi. Şurada tatlış bir araç var. Orada sushi yapıyorlarmış. Böyle bir ara öğün gibi minicik. Aslında tokum, aç değilim ama 6'ya kadar açık olduğu için şimdi buranın sushisini deneyeceğim.
Gotta make a wrong turn and turn around. Gotta fall first to pick yourself up off the ground. I Until you get lost, you'll never be found, and you can't start again until you break down.
Sushi'lerimizi aldık. Büşra'ya ben bir kez sushi denettim ve sonra kustu. <laughs> Yani onun damak tadına hiç uygun değil ama bir kez daha bir şans verip denemek istiyor. Çok da güzel bir yerde yedirmiştim yani orada yiyip beğenmeyen bir insan yok normalde. Bakalım ne düşünecek, ben çok merak ediyorum. Hadi bakalım.
Mutlu musun?
Çünkü sushi.
Kavuştun sonunda.
Bilmiyorum.
Doğum günü pastanı bu yıl sushi'den falan mı yapsak?
Bir şey söyleyeyim mi? Bayılırım.
İnsana, ya sen benim zevkimi çok iyi biliyorsun. Benim doğum günümde hiçbir zaman, bu arada günlüğümde falan yazıyor bunlar ama ben ölünce okuyabileceksiniz bunu. Günlüğümde sürekli şikayet ediyorum. İşte doğum günümde yapmıştım geçen yıl. Mesela sevdiğim bir şeyi yapmadılar. Hani nasıl aklına gelmez? Özellikle şu kızın.
Büşra, şimdi açık konuşalım. Büşra birazcık memnuniyetsiz biri. Yani her şeyi sevmez. Doğum gününde de rezil olmamak için, üzülmemesi için ona soruyoruz mecburen. Ne hediye istiyorsun? Nereye gidelim?
Ben şu an hediyeden bahsetmiyorum. İnce şeyler ama bunu daha sonra söyleyeceğim.
Getting lost in memories, the surface deep. Want it all surrounded.
Şimdi odaya geçiyoruz. Birazcık telefonlarımızın falan şarjını dolduracağız. Giyinip hazırlanıp böyle biraz fotoğraf, video falan çekeriz. Sonra da yemeğe gideriz. Şu anda son dakika kararıyla kaydıraklardan kaymaya karar verdim. Birazdan çıkıyoruz.
Shining.
Ölüyorum galiba. <laughs> Bu kadar şiddetli beklemiyordum.
Shining.
Kaydım, gördün mü? Arka taraftan. Buna binmedim. Karanlık. Karanlık diye binmedim. Hadi gidelim. Çok zevkliydi. O kadar çok şey kaçırıyorsun ki çok eğlenceliydi. Değişik bir kombin yaptım.
Aquapark'a bayıldım. İzlemişsinizdir diye düşünüyorum beni kayarken.
Çekebildin mi?
Çektim ama kamera durmuş olabilir. Durduysa çok üzgünüm. Çünkü suya değdikten sonra kamera duruyor yani çözemedim. Bilmiyorum çünkü o.
Korkunç muydu?
Ben hafif bir şeye bindiğimi zannediyordum. Bir yerde kamerayı tuttum, hani kamerayı düşüreceğim diye korkumdan. Evet yani sen binemezdin ona. Ama diğeri, ikincisi basit tatlı bir şeydi. Aslında iki kişilik botla binebiliriz yani korkmazsın. Büşra niye korkuyor bilmiyorum. Çok garibime gidiyor.
Benim yükseklik korkuma ne alaka diyeceksin. Ama bir de hızdan korkuyorum, hoşlanmıyorum ve böyle
Korkuyor. Neyse Büşra'yla binemiyoruz. O yüzden çok üzgünüm. Ama yarın Aquapark'ta çok fazla zaman geçireceğim. Daha çok video çekeceğim. Beni görebildiniz mi? Yüz ifademi falan bilmiyorum. Genelde çünkü karşıdan aldım.
çok merak.
Ama durmadıysa eğer kayıt bence muazzam oldu. Çok eğlenceli oldu. Yarın bütün Aquapark'ta, bütün gün. Hazırlandık diyemeyeceğim çünkü <laughs> yemek yiyip döneceğiz, sonra giyineceğiz. Ben çok üşeniyorum şu an. Duş aldık, makyaj falan da yapmadım. Şöyle kot şortu geçirdim, üstüme gömlek giydim. Yemeğe geçeceğiz şimdi. Büşra'nın hazırlanması eğer biterse. Kedi şu an insanlara saldırıyor.
Evet.
Psikopat bir kediyle karşı karşıyayız. Şurada çok tatlış bir pastane var. Büşra'yla sabah oturduk. Tatlılar efsaneydi değil mi?
Aynen.
Büşra, o muhteşem dondurmanın nerede yapıldığını göstereceğim sana.
Tatlılar gerçekten efsane.
İşte o muhteşem dondurmanın yapıldığı yer. Yarın size detaylı olarak göstereceğim burayı da.
Happier tonight. Can't be waiting for you in the morning.
Büşra'cığım afiyet olsun.
Afiyet olsun.
İkiz. WhatsApp'tan yaz. WhatsApp'tan <laughs> 3 saniyesini alacağım.
Sesler dinleyemeyeceksin.
Hazırlandım. Yine birazdan parlayacağım fosforlu üstümle. Bayağıdır giymiyordum bunu. Bir gün bir konserde giydim. <laughs> Hatırlar mısın Büşra'cığım? Arkadaşlar kameramı evde unutmuşum. Şu an GoPro'yla size bu güzel akşamdan merhaba diyorum. Çıktık şimdi şeye gideceğiz. Bir böyle gösteri gibi bir şey varmış. Bir yarım saat falan oraya uğrarız diye düşünüyorum. Sonra ne yaparız bilmiyorum. Bakacağız hep beraber. GoPro'muz var ya, unuttum. Büşra'cığım.
Şu an göbek yaptım. Verdiğim 5 kiloyu 6 da olabilir.
Şerefe baby'm. <laughs> Ya biz Büşra'yla çok güzel kilo verdik. Gerçekten ben de 51.700'e falan düştüm. 3 kilo verdim. Ama otelde tabii bunu nasıl durdurabiliriz bilmiyorum. Bayağı kilo alıp döneceğiz.
Hop.
Vlogumun birinci gününün sonuna geldik. Yarın tekrar görüşürüz.
Diye düşünüyorum. Büşra'cığım sence?
Ben vallahi çok kötüyüm.
<laughs> Birazcık bittik, çok uykusuzuz. Şimdi hemen yatacağız. Saat daha 12 ama disco vesaire kapalı. Şu anlık, şimdilik. O yüzden biz de şimdi yatıp uyuyacağız. Görüşürüz yarın. Bye.
I'ma leave without giving a warning. I'ma leave without giving a. But every time,
Günaydın. Yeni bir günden herkese merhabalar. Vlogumun ikinci gününe hoş geldiniz. Çok uykusuzduk dün biliyorsunuz, yorgunduk. Böyle bir gibi falan uyudum galiba. Saat şu an 9.30. Uyandım. Daha erken uyanmayı tahmin ediyordum ama kalkamadım bir türlü. Hani bugün de böyle dinç olayım istiyorum. Büşra şu anda uyuyor. Beni erken uyandırma dediği için hani onu uyandırmaya birazcık korkuyorum. Kahvaltıya gideceğim önce. Sonra da galiba fitness'a gideceğiz. Bir saat falan spor yapma ihtimalimiz var. Büşra uyanacaksın mı? Ah, size bir sürprizim var. Sizi biriyle tanıştırmak istiyorum. Ona merhaba deyin. Hayatta da en nefret ettiğim şey yüzümün ortasında çıkması. Çünkü inanılmaz çirkin gösteriyor. İnanılmaz. Pilates programı varmış. Şimdi kahvaltıdan önce bir böyle yarım saat falan pilates yapıp öyle kahvaltıya geçeceğim. Otel o kadar büyük ki bir türlü öğrenemedim ve alışamadım. Sürekli odamı kaybediyorum. Dün 30-35 dakika falan oda aradım. İnanamazsınız. Şimdi de havuzu arıyorum. Yani koskoca havuzu nasıl bulamayabilirsin Ezgi ya?
just wanna be happy, happy tonight. Happier tonight.
Benim birazcık bu ara belim sakat, ağrıyor. O yüzden çok zorlamak istemedim. Birazcık esneme yaptım. Müzik var yine ya. Her yerden telif geliyor. Gördüğünüz gibi hocalar ve çalışan herkes maske kullanıyor. Bunları daha sonra anlatacağım size.
Happier tonight. Can't be waiting for you in the morning. I'ma leave without giving a warning. I'ma leave without giving a. But every time we say goodbye.
Odaya geldik. Çok sıcak. Şöyle bir şeyler giydim. Birazcık fotoğraf çekilip Aqua Park'a geçeceğiz. Aqua Park'ta dün GoPro ile görüntü almıştım aslında. İnanılmaz keyifliydi. Şimdi dışarıdan da Büşra'ya çektireceğim. Bir de Büşra'yı ikna edebilirsem onu da kaydıracağım inşallah. Bir tane bir şey aldım ben. Sırf buranın çekimini güzel yapabilmek için. Göstereceğim şimdi size. Şöyle bir alet aldım. Bu hani gimbal gibi ama daha uygun fiyatlı bir şey. Stabilizer, yani sabitlemek için kamerayı ve benim kamerama uygun değilmiş. Trendyol'dan almıştım. Faturasını da kaybetmişim, elimde kaldı. Müthiş. Yemyeşil her yer, çok güzel.
Your relationships are never meant to last.
<laughs>
Abi çok kötü.
All the feelings that we shared are in the past.
Yemin ediyorum yeminimi bozdum. Büşra da bozdu. Büşra ile hiç abartmıyorum. Kaç aydır açız? <laughs> 3 aydır falan aç geziyoruz.
Aylardır.
Ama ben bir 10 gündür falan net açım yani. Çok az besleniyorum ve çok güzel de kilo vermiştim. Ama maalesef otele geldiyseniz doluyorsunuz. Yapacak bir şey yok. Yemekler de güzel olunca. Neyse birazcık yani hepsini bitirmeyeceğim. Az az böyle tadımlık yiyeceğim. İnşallah tabii. Büşra'cığım.
Your relationships are never meant to last. Mm-hmm. It might take some time, but I'll be alright.
Biraz önce parasailing yaptık. Büşra ile birlikte hem de. Çünkü Büşra'nın yükseklik korkusu var ve gerçekten kalp krizi falan geçirmiş. Ve bu videoyu kesinlikle izlemelisiniz.
Geçirmiş.
<laughs> Hani videoyu izledim.
Abartma. Neyse, derin nefes alıyorum.
Hayır sakın bayılma. <laughs>
Abi indirsinler.
Ya çok güzel. Videoyu izlemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. O videoyu ayrı bir video olarak koyacağım. Bu vlogu bölüyorum yani vlogun içerisinde onu görmeyeceksiniz ama kesinlikle buraya geliyorsanız yapmanızı tavsiye ederim. Zaten bir sürü su sporu var, sadece o değil. Ve inanılmaz ilgili ve inanılmaz tatlılar. Burada çalışanlar da öyle değil mi?
Evet, kesinlikle.
Yani otellerde genelde evet böyle bir şey var. Hani ilgileniyorlar, şey yapıyorlar ama buradakiler inanılmaz, gerçekten çok ilgili ve iyiler. Eğer o videoyu izlemek isterseniz, sporları videosunu izlemek isterseniz bu videodan sonra olacak muhtemelen. O yüzden kanalıma abone olun ki bildirimini kaçırmayın. Büşra'nın nasıl kalp krizi geçirdiğini, nasıl bana küfürler ettiğini izlemenizi tavsiye ediyorum.
Hayır, şu an sakindim bugün. Bugün sakindim çünkü gözlerim hep kapalıydı.
Ya çok sakin. Hep gözü kapalıydı. Zaten videoyu izlediğinizde göreceksiniz. Ben çok fazla söylemeyeceğim. Ama çok eğlendik. Çok hoşumuza gitti. Şimdi havuz kenarında böyle birazcık çayımızı falan içip sonra herhalde biraz serinleyip havuza girip hazırlanırız diye tahmin ediyorum. Şimdilik kapatıyorum. Odaya geldik. Duşumuzu aldık misler gibi. Şimdi hazırlanacağız. Bugün hazırlanacağız.
Bugün lütfen makyaj yapalım.
Evet, makyaj, saç.
Saçlarımı düzleştirmiyorum. 2 gündür elim ayağım titriyor.
<laughs> Büşra bu arada saçlarını düzleştirmeden markete bile gitmez. Çok ciddiyim. İlk defa 2 gündür saçları toplu.
Evet.
Saçlarını da toplamaz bu arada.
Saçımı da ya seviyorum toplu saç da hani düz, full.
<laughs>
Günde 2 saat falan düzleştiriyorum. Bilen bilir.
Aynen. Aynen. O yüzden şimdi birazdan hazırlanacağız. Hazırlanırken de kayda alacağız ama odanın ışığı karanlık olduğu için nasıl görünür bilmiyorum ama deneyeceğiz şansımızı.
Evet.
Hadi gidelim odaya. <laughs> Aralıksız. Kesintisiz.
Durun. Durun, elim ayağım <laughs> titriyor şu an. Gelip şu ışığa bakar mısın? Bak bu ışığı görmeni istiyorum çünkü.
Evet, çok kötü.
Ben şu an haşlanmış domatesim. Kapatsak mesela ne olur?
Keloğlan.
Daha da kötü.
Daha da berbat olur.
Galiba makyaj yaparken yapamayacağız. IG'ye bir video çekeceğim o zaman. O zaman makyajı çekmeyeyim. Zaten ne yapacaksınız makyaj izleyip? Yemekte görüşürüz. Hazırlandık. Sırf keyfimiz yerine gelsin diye hazırlandık bu arada. Yani hani mod bulma, yükseltmek için. Yemeğe gidiyoruz sadece. Yes.
Moving on. I know times are tough, but I've had enough. I'm moving on.
Türkiye ev sahibi burada mı? Bir sıra pipet geldi mi o zaman yere koyalım.
Fondip yapacaklar.
Şimdi 2, 3, let's go!
Çıldırıyorum şu
Man! Wow! Armin, bir dakika. Nikolay, подожди. Nikolay. Balerin, balerin, не matador. Bir dakika.
Büşra'cığım, müziği kapat. Şu an odaya geldik. O kadar yorgunum. O kadar yorgun ki anlatamam. Bir de şöyle bir durum var. Çok şişim. Gerçekten nefes alamayacak kadar şişim. Hem çok fazla yiyip içtiğimizden hem de ev dışına çıktığım zaman ben böyle oluyorum. <laughs> Kabız. Kabız. <laughs> Böyle ev dışına çıktığım zaman şişiyorum. Bir şişkinlik geliyor. Bir şeyler oluyor. Bir ödem oluyor falan. Neyse ne yapacağım bilmiyorum yani. Nefes bile alamayacak kadar kötüyüm şu an. Saat şu an daha 12 ama yaparız biliyorum, uyuyacağız galiba yani uykumuz var çünkü çok yorgunuz. Yarın zaten son günümüz. Zaten <laughs> Büşra sus. Zaten yaklaşık 2 saniye sonra <laughs> 2 saniye sonra siz muhteşem bir güne uyanacaksınız. 2, 1. Günaydın. Vlogumun 3. gününden herkese merhabalar.
Günaydın.
Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Fitness'a gidiyoruz çünkü yedik içtik. Spor yapmamızın zamanı geldi. Bir yarım saat 45 dakika falan spor yapacağım. Çok değil. Azıcık gösteririm size de <laughs> neler yapıyorum. Şimdi şöyle bir problemimiz var. Spor ayakkabı getirmemişiz. Muhteşem olduğumuz için. Normalde unutmam asla ama unutmuşum. O yüzden belki bisiklet yapabiliriz spor ayakkabısız yapabileceğimiz. Çünkü koşu bandında sakatlanma tehlikesi var.
İp atlayabiliriz.
İp yok ama ip göremedim.
Var canım tabii ya.
Bence bisiklet yapabiliriz ya. Bu arada şunu da söyleyeyim. Fitness salonunda da buraya randevuyla girebiliyorsunuz ve hani sosyal mesafe olayına ve hijyen olayına çok dikkat ediyorlar. Spor bağımızı biz çok sıcak çünkü hava ama içerisi çok güzel, buz gibi. Başlayalım.
Evet, ısınma olayı benim için tamamdır. Yaklaşık zaten 10-15 dakika ısınma yapıyorum. Sonra ağırlık antrenmanına geçiyorum. Bugün yüksek ağırlık değil, böyle hafif ağırlıkla çok tekrar yapacağım. 3 set squat'tan sonra deadlift yapacağım. Sporu bitirdim. Yarım saat 40 dakikalık bir spor yaptık, hızlandırılmış. Şimdi üstümü falan değiştirip havuza.
All the lies that you told, did you believe in them? All the choices you made, did you make them again, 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 again? All the lies that you told, did you believe in them? Again, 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 again.
Size hava sıcaklığını göstereceğim. İnanılmaz. Şurada 41 derece gösteriyor ama hissedilen bence 61 derece falan. Gerçekten inanılmaz sıcak. Şuracık kremleniyor.
Did you make them again? Did you make them again? All the choices you made, did you make them again?
Please don't talk direct to my face, girl. Your
Arkadaşlar müzikten dolayı konuşamıyorum ama efsane olmuş. Şu an sana tatlı.
Muazzam değil mi? <laughs> Arkadaşlar şu büyük kaydırağa gidiyorum. Çok heyecanlıyım şu an. Kaç kat daha çıkacağım acaba? Merhaba tekrar. Çok hızlı mıydı bu? Ben terlikle gelmiştim ya. Bye bye. Arkadaşlar şimdi size çok bomba bir sürprizim var. Aslında sadece paraşütü yapacaktım ama bu videonun bonusu olsun diye şimdi çok eğlenceli bir şey yapmaya gidiyorum. Hazırsak hadi gidelim.
Wow, Ezgi geliyor, Ezgi, alkışlar.
Oh, you won't see the light until the dawn breaks. No, till it's all said and done, you won't know what it takes. Gotta make a wrong turn, a turn around. Gotta fall first to pick yourself up off the ground. Until you get lost, you'll never be found. And you can't start again until you break down. Break down. Until you break down. They said, be meek. Look beneath the bed before you go to sleep. Keep up, I shine. You surely get burned
Ezgi Hanım'dan şovlar geliyor.
if you reach out and touch. My mind is a battle, I'm trying to hide it. Getting these voices inside to stay quiet. Gone to the place where all this began. Just start again. Won't see the light until the dawn breaks.
Evet, Ezgi'yi de bir alkışlayalım cesaretinden dolayı. Teşekkür ediyoruz. Kocaman alkışlar.
Çok iyi değil mi? Çok komikti. <laughs> Ay bugün çok yorulduk değil mi? Çok eğlendim. Ben bugün çok eğlendim. Tatilin son günü hep çok eğlenceli olur zaten. Şimdi bir dondurma alıp odaya geçip hazırlanıp yemeğe gideceğiz. O muhteşem dondurmayı göstereceğim şimdi.
I lost my best friend to 23. She left her body and
Ben de limon karamel alayım.
hovered above me.
Efsane.
Seni rezil ettin her halime.
Ben de her halimleyim. Arkadaşlar yine odadayız. Gerçekten odaya girince çok stres oluyorum. <laughs> Bir an önce çıkmak istiyorum. Duş aldım. Şimdi makyaj yapıyorum. Çok hafif böyle biraz kapatılması gereken yerleri, mesela şuramda iğrenç bir sivilce çıktı. Kapatacağım, cidden çok hafif makyaj yapacağım ya. Sıkıldım, dün yük oldu yüzüme. Makyajı çekmeyeyim. Işık çok kötü çünkü. Saçlarım çok tatlı olmadı mı? Üçüncü gün akşamındayız. Biraz böyle yemekten önce kokteyl falan içelim dedik. Oturuyoruz. Ha, manzara çok güzel. Çok acıkmadık. Aslında yemek saati geldi ama bir yarım saat, bir saat sonra. Oo, yemek saati gelmemiş bile bu arada. Saat 7'ye 20 var.
Aynen.
Ya buradaki havuzdaki saat yanlışmış. Ben ona güvenerek kalktım. Neyse otururuz bir saat falan burada. Sonra yemeğe.
I saw no shadow, I looked around, searched every building and home that I found. I saw no shadow, but felt the glow. The warmth inside me, it kept me afloat. I felt like heaven had found my bones and gave me comfort when I feel alone. Now you're gone, I'm alone.
Arkadaşlar bugün vlogumun son günündeyim. Artık benden kurtuluyorsunuz. <laughs> Bugün son gün.
Sonunda.
Evet. Eşyalarımızı falan topladık. Kahvaltı yaptık. Şimdi bir kahve içiyoruz.
Tears get better through the pain. I will go alone. If I fall, break my bones, I will scream even louder, 'cause I'm not dying alone. I lost my best friend to 23. She left her body in heart.
Ve sonunda eve geldim arkadaşlar. Yüzümde falan tüp patlamış gibi görünüyor. Gerçekten çok yanmışım. Benim için inanılmaz bir tatildi. Yeni şeyler denediğim bir tatildi ve o yüzden inanılmaz keyif aldım. Sherwood Kemer'i de herkese tavsiye ederim. Gerçekten hem hijyen kurallarına çok önem veriyorlardı, hem çalışanlar inanılmaz ilgiliydi. Yemekler muazzamdı. Çok eğlendim. Çok eğlenceli bir 4 gün geçirdim. Özellikle bayram tatili için falan bir otel düşünüyorsanız burası inanılmaz. İletişim bilgilerini aşağıya eklerim, bakarsınız. Gerçekten çok güzel yeni şeyler tecrübe ettiğim bir tatil oldu. Benden bu tarz tatil vlogları istiyorsanız, bir yerlere gideyim, gezeyim, tozayım, eğleneyim, Güzel de sporlar yapayım istiyorsanız ve bu tür videoları seviyorsanız lütfen videomu beğenin ve kanalıma abone olun. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda yeniden görüşürüz. Hoşçakalın.